Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Sol Yanım'ın altıncı bölüm fragmanından görüntüler getirdik. Biraz önce fragman yayınlandı arkadaşlar ve herkes fragmana bayıldı diyebiliriz. Çünkü Sol Yanım dizisinin en güzel bölüm fragmanıydı. Herkes sabırsızlıkla Perşembeyi bekliyor. Bakalım Perşembe akşamı dizide neler yaşanacak? Herkes Perşembeyi iple çekiyor dersek yeridir. Sol Yanım dizisi Perşembe akşamlarının en çok izlenen dizisine çevrildi. Başrollerini Özge Yağız'ın ve Tolga Mendi'nin paylaştığı Sol Yanım dizisi reytinglerde de oldukça güzel. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirim zilini açık tutmanız yeterli. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.